Gel dedin geldik. Hele anlat.
Şimdi de git diyorum. Bak bu mevzu yeterince uzadı. Pılını pırtını toplayıp defolup gideceksin buradan. Yoksa elimden bir kaza çıkacak. Ona göre.
Sen tamamen yanlış anlamışsın. Bizimkisi mevzu değil. Biz gerçeğin tam ortasındayız. Ben karımı almadan hiçbir yere gitmiyorum.
Bak hala konuşuyor. Ulan sen canına mı susadın ha? Canına mı susadın?
Bence sen canına susadın ha? Sana gönderdiğim şu fotoğraf zamanın azaldığını göstermek içindi. Ama merak etme. Müstakbel karıma zarar verecek değilim. Yani şimdilik.
Bir daha karım dersen kafana sıkarım, anladın mı? Kafana sıkarım.
Sen hala anlamadın beni. Ben sana rağmen Duru'nun yanına bu kadar yaklaşabiliyorsam, istediğim zaman Duru'nu kolundan tutar Mardin'e götürürüm.
Götür lan. Hadi götür de göreyim. Hadi.
Senden onay alacak halim yok. Ben istiyorum ki herkesin gönlü olsun. Her şey usulüne uygun olsun. Anladın? Duru'nun boynu bükülmesin.
Kimi alıp götürüyorsun lan sen? Ha? Götür de göreyim. Alaz Efendi. Hadi götür de göreyim.
Bence sen seçimini yap bir an önce. Duru mu? Yoksa sevdiğin kanından olan herkes mi? Unutma. Masadaki tek can senin canın değil.